Ligin son periyoduna baktığımız zaman kendi adımıza aslında fikstür olarak kolay bir fikstür değil. beş haftanın dördünde Başakşehir, Samsun, Fenerbahçe ve Galatasaray'la oynayacağımız bir fikstür. E, maçların içine girdiğimiz zaman hiçbir maçta rakibe üstünlüğü vermeyen bir Rizespor ama kırılma anlarının aleyhimize gelişmesi, son dakika e, golleri ya da işte sahada eksik kalmalarımız vesaire. Bu periyodu oyun olarak başa baş geçsek de sonuç olarak çok kötü sürdürüyorduk. Ve bu periyodun bir sonraki maçı ligin flaş takımı Samsunspor'a karşı Samsun'daydı. E, bu da ayağa kalkma maçı olarak kağıt üzerinde gerçekten zor bir maç. Çünkü e, işte lig beş altı hafta olduğunda takımların böyle çıkışları olabilir. E, bu belki sürpriz olarak değerlendirilebilir ama ligin bu haftasına geldik ve Samsunspor bir istikrar dahilinde e, devam ediyor. Son derece fazla ikili mücadele kazanan, fizik gücü yüksek ve iç sahada tempolu ve iştahlı bir rakip. Ee, özellikle maç başlangıcına çok dikkat etmek istedik ama şanssız da olsa, şanssız bir golle de olsa bir sıfır geriye düştük. Daha sonra ayağımızdaki topu kaptırıp ikinci golü yedik. İlk yarı iki sıfır bitti. Bu ilk yarıdaki sahadaki oyunun karşılığı bir skor mu diye soracak olursanız bence hayır. İlk yarı iki sıfır içeri mağlup girecek kadar biz negatif görüntüde değildik ama e, golleri yiyen taraftık. Ama biz Samsunspor'dan iyi miydik ilk yarı? Hayır, o da değil. Dengeli bir oyun şeklindeydi. E, tabii hem zor maç, hem deplasman, hem formda bir takım, hem kırk altıncı dakika iki sıfır e, gerideyiz. E, bir şeyler yapmamız gerekiyordu. Zaten ilk yarı bir oyuncu değişiklik hakkımızı kullanmıştık. Ve ben iyi oynama, kötü oynama, işte sahada kalabilir mi, kalamaz mı düşüncelerinden arınıp üç değişiklik yaptım. Ve artı sistemi değiştirdim. Buradaki amacım bir kere sahadaki enerjiyi değiştirmek. Rakibin bizim, bizim adımıza düşündüğü oyun ezberini sekteye uğratmaktı. Her şeyden önce üç puana ihtiyacımız vardı. Yani kötü bir periyot yaşadık ve ligin dibine doğru yaklaşmaya başlamıştık. Hala da bu konuda rahat olduğumuzu söyleyemem. üç puan çok önemliydi. Böyle iyi bir takıma karşı geriden gelip kazanmak, ikinci yarı sahada iyi mücadele etmek. E, takımıma inşallah bundan sonraki süreçte özgüven olarak yansıyacaktır. Çünkü Rizespor'un en büyük sorunu Maçlar arası istikrarsızlık, oyunun içinde devreler arası istikrarsızlık ve oyunun belli periyotlarında bir anda sahadan kaybolan bir takım görüntüsü. Bu bizi istikrarın ne kadar önemli olduğunu gösteren bir maç oldu. İlk yarı böyle oynayınca, böyle ikinci yarı böyle mücadele edince işler değişebilir. Buradan kar olarak üç puanın dışında alıp cebimize koymamız gerekiyor. Oyuncularımı kutluyorum. Teşekkür ederim.